Güneş çarpması nedir? Güneş çarpması, hipertermi. Genellikle öğle saatlerinde, güneş ışınlarının dik geldiği zamanlarda gelişen sıcak çarpması türüdür. Vücut sıcaklığı kırk derecenin üzerine çıkabilir. Aşırı terleme, sıvı ve mineral kaybı görülür. Vücut ısısının kontrolsüz şekilde yükselmesi hayati risk taşır. Güneş çarpması nasıl oluşur? Özellikle rüzgarsız ve sıcak günlerde, güneş ışınlarına uzun süre maruz kalmak sıvı tuz kaybına neden olur. Bu durum vücut ısısını dengeleyen sistemin bozulmasına yol açar. Güneş çarpması her yaş grubunu etkileyebilir. Ancak çocuklar ve yaşlılarda daha sık görülür. Güneş çarpması neden olur? Güneş çarpmasının başlıca nedenleri: aşırı sıcak ve nemli ortamda bulunmak, yetersiz sıvı alımı, yoğun fiziksel aktivite, kalın veya koyu renkli giysiler, uzun süre doğrudan güneş ışığına maruz kalmak. Belirtiler nelerdir? Yüksek ateş, kırk derece ve üzeri, ciltte kuruluk, kızarıklık, terleyememe, baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı, kusma, kas krampları, hızlı solunum, çarpıntı, bilinç bulanıklığı, konuşma bozukluğu, nöbet geçirme. Kimler risk altındadır? altmış beş yaş üzeri bireyler, beş yaş altı çocuklar, hamileler, kronik hastalığı olanlar, tansiyon, diyabet, böbrek yetmezliği, kanser ve bunun gibi hastalıklar. Aşırı kilolu veya aşırı zayıf bireyler, psikiyatrik rahatsızlığı olanlar. Güneş çarpmasında ilk yardım. Serin bir ortama alınmalı. Sıkı giysiler gevşetilmeli. Soğuk bez ile baş, koltuk altı, kasık gibi bölgeler silinmeli. Bacaklar yukarı kaldırılmalı. Bilinç açıksa su içirilmeli. Bilinç kapalıysa ağızdan hiçbir şey verilmemeli. En kısa sürede sağlık kuruluşuna başvurulmalı. Teşhis nasıl konur? Doktor semptomları değerlendirdikten sonra rektal ateş ölçümü yapar. Gerekirse kan ve idrar testleriyle sıvı elektrolit dengesini değerlendirir. Tedavi yöntemleri. Sıvı tedavisi. Su ve elektrolit dengesi damar yoluyla sağlanabilir. Vücut sıcaklığı kontrolü. Soğutma yöntemleri uygulanır. Komplikasyon takibi. Özellikle böbrek yetmezliği gibi durumlar için birkaç hafta takip gerekebilir. Güneş çarpmasına ne iyi gelir? Gölge veya serin alana geçmek. Soğuk kompres veya duş. Bol sıvı almak. Su, ayran, maden suyu gibi. Hafif, gevşek giysiler giymek. Bacakları yukarı kaldırmak. Vantilatör veya klima kullanmak.
Güneşten korunma yolları. on sıfır sıfır on altı sıfır sıfır saatleri arasında güneşten kaçının. Açık renkli, pamuklu giysiler giyin. Güneş gözlüğü kullanın. Güneş koruyucu kremi dışarı çıkmadan otuz dakika önce sürün. Bol su için. Hafif yiyecekler tercih edin. Ilık duşlar alın. Aşırı fiziksel aktivitelerden kaçının. Çocuklarda güneş çarpmasına karşı dikkat edilmesi gerekenler. bir yaş altı bebeklerde mineral içerikli güneş kremi tercih edilmeli. Kremler dışarı çıkmadan on beş yirmi dakika önce uygulanmalı. Krem üç dört saatte bir yenilenmeli. Kol içi testiyle alerji riski kontrol edilmeli. İnce, terletmeyen kıyafetler giydirilmeli. Güneşli havalarda bol su içirilmelidir. Çocuklar araç içinde asla yalnız bırakılmamalı.
Sağlıklı bir yaşam için bizi takipte kalın.